Merhaba millet. Malum ülkemizde, hatta dünyada korona diye bir illet çıktı, yayıldı. Spora gidelim mi? Neler yiyelim, neler içelim? Nasıl daha sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatabiliriz gibi birçok soru geliyor. Bunlara cevap niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Ve bu videoda size hem spor salonuna gitmek isteyenler, tabii sizin tercihiniz, nelere dikkat edebilirsiniz, nasıl kendinizi koruyabilirsiniz spor salonlarında, bunlardan bahsedeceğim. Beslenme anlamında e, geleneksel medyada, televizyonlarda değişik değişik öneriler, şunlar bunlar bir şeyler anlatılıyor. Bunlara ne kadar dinlemek lazım, ne kadar dinlememek lazım, nelere dikkat etmek lazım, bundan bahsedeceğim. Daha sonra ben spor salonuna gitmek istemiyorum ama bu süreci de verimli geçirmek istiyorum diyenler için de dışarıda yapabileceğiniz, herhangi bir parkta yapabileceğiniz veya evde çok minimal ekipmanlarla yapabileceğiniz bir antrenman planını da sizlerle paylaşacağım. Uygulamalı olarak da bunu göstereceğim. Bir yandan notlarıma da bakayım. İlk önce beslenme konusuna değinmek istiyorum. Ee, malum bizim kanalın konsepti bu. İlk olarak en önemli şey bence bu süreçte e, internette ve televizyonda da birçok takviye ürünlerinin reklamları dönmeye başladı. Krizi fırsatı çevirmeye çalışan birçok firma, işte probiyotikler, C vitaminleri, D vitaminleri, omega üçler çatır çatır bağışıklık sistemi adı altında reklamlar, pazarlamalar yapılmaya başladı. İlk etapta bu zaten muhtemelen geçici olduğu düşünülen bir süreç. Yani havalar ısındıktan sonra bu virüsle ilgili problemlerimiz bir hayli azalacak. Hatta yaza doğru da kaybolacak diye öngören doktorlar da var. O yüzden bu süreçte hemen bir anda paniğe kapılıp da kendinizi takviyeye boğmanıza çok gerek yok. Takviyeler bu şekilde. Bunun yanında beslenmeyle ilgili de işte şu kadar soğan yiyin, bu kadar sarımsak yiyin, şu kadar baharat yiyin, limon yiyin gibi gibi yine böyle değişik bir sürü tavsiyeler, öneriler çıkmaya başladı ve bir hayli insanların aklı da karıştı bu konuda. Ne yesek, ne yapsak, ne etsek, nasıl bağışıklığı arttırabiliriz gibi gibi sorular oluşmaya başladı. Bu konuda da söylemek istediğim şey şu: beslenme bize akut sonuç veren bir şey değildir. Yani sizin bugün yedikleriniz ya da yarın yedikleriniz, bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta boyunca yiyip içtikleriniz, beslenmenize ekledikleriniz sizin bağışıklık sisteminizi bir anda etkileyebilen şeyler değildir. Yani siz berbat bir şekilde besleniyorsanız ve çok da kaliteli olmayan bir hayat yaşıyorsanız, vücudunuza doğru düzgün bakmıyorsanız şimdiye kadar, bir anda bir haftada siz gidip her gün kilo kilo sarımsak yediğinizde, soğan yediğinizde sizin bağışıklık sisteminiz bir anda yükselişe geçmeyecek. Mükemmel bir hale gelemeyeceksiniz. Beslenme bize uzun vadede sonuç veren bir şeydir. E tabii ki burada hareket etmek, sağlıklı beslenmek çok önemli ama bunları artık bu noktaya gelmeden önce birazcık halletmiş olmanız gerekiyordu. Sorun değil. E, şimdiye kadar dikkat etmiyor olabilirsiniz ama salgından dolayı korkup dikkat etmeye başlayacaksanız da genel sağlıklı beslenme ilkelerine uymanız yeterli olacaktır. Bunun dışında alacağınız ekstra işte C vitamini yüklemeleri, D vitaminleri, omega üçler vesaire vesaire çok bir fark yaratmayacaktır bu konuda. Şöyle bir öngörüde de bulunmak istiyorum. E, muhtemelen ilerleyen günlerde ya da belki haftalarda şu tarz ürünler de çıkabilir. İşte e, <laughs> şu tarz şeyler de ortaya çıkabilir. Anti korona deyip böyle ürünler falan filan pazarlanabilir. Şimdiden söylüyorum, böyle şeyler çıkarsa da hemen bunlara atlamayın, saldırmayın. Muhtemelen dümen olacaktır onlarda. <laughs> Antrenman kısmına gelecek olursak ilk önce spor salonuna gitmek ve gitmemek arasında tercih tabii ki sizin. Eğer gitmek istiyorsanız evet riskiniz artacaktır bununla temasa geçme konusunda. Çünkü spor salonunda çok hijyenik olan yerler değil. Birçok insan gidiyor, sürekli terliyor, ediyor. Bir defa çok nemli bir ortam ve nemli ortamlarda yine virüsten korunma açısından çok uygun olmayan ortamlar olduğu söyleniyor. Ama siz yine de eğer spor salonuna gitmek istiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Birincisi önce matlardan bahsetmek istiyorum. Bu sünger matlar oluyor spor salonlarında. Bu dönemde bence bunları asla kullanmayın. Yani en çok virüsün, bakterinin, pisliğin, mikrobun bulaşacağı <laughs> yerler bunlar. <laughs> Kendi kendini sevdi hayvan ya. O yüzden bu matları da oradan atın. Çıkarın bir kenara yani. Çünkü iğrenç yani o matlar aylarca, yıllarca spor salonunda kullanılıyor. Milyon çeşit insanın teri oraya biniyor. Süngerin içinde vıcık vıcık zaten kokusundan falan anlıyorsunuz onun ne kadar hijyenik olmayan bir şey olduğunu. Yine çok önemli bir nokta temas. Yani elinizle spor salonuna girdiğiniz andan itibaren asla yüzünüze dokunmayın. İşte ne bileyim saçınızı düzeltmeyin, yüzünüzdeki tere dokunmayın. Havlular yine çok önemli. Yani spor salonuna gittiğinizde o kullandığınız havluları tabii ki kullanın. Yani ekipmanlara yatmadan önce, bench yapmadan önce mesela sehpaya havlunuzu koyun. Onun üzerine yatarak yapın. Burada dikkat etmeniz gereken şey havlunun hep aynı yüzünü sehpaya ya da şeye koyun. Aynı yüzü size denk gelsin. Yani girdikten sonra bir ön tarafını bir yere serersiniz. Gidip arka tarafını başka yere serersiniz. Sonra onu oraya serersiniz. Burada yine aynı o pisliği aktarmış olacaksınız vücudunuza. O yüzden tek tarafını sürekli koyun. Ve o sağa sola koyduğunuz havlularla da sonra terinizi falan silmeye kalkmayın. Yüzünüzü kurulamayın. Yani oradaki bütün mikrobu, pisliği zaten nemli olan o havluyla, terli olan o havluyla sehpadaki bütün pisliği alıp sonra yüzünüze sürmüş oluyorsunuz. Bunu koronayı falan geçin, normalde de yapmayın bence. Yani ayrı bir havlu kullanabilirsiniz. İlla terinizi sileceksiniz. Kolonya yine en önemli dostlardan biri koronaya karşı savaşırken. O yüzden spor salonunda da yine çok fazla yere temas edeceğiz ve bunlar hep insanların temas ettiği, terini bıraktığı, işte kendi vücudundan parçalar bıraktığı yerler. O yüzden spor salonuna da girerken elinizi bol kolonya ile şöyle bir yıkayın ve çıktıktan sonra da mutlaka hem elinizi hem yüzünüzü bol sabunla yıkayın, temizleyin ve ağzınızı burnunuzu da şöyle bir çalkalayın. Oradaki tutulmuş olabilecek o mikropları, bakterileri, virüsleri vesaire de dışarı atmanız da faydalı olacaktır. Bu küçük fıs fıslı kolonyalar var. Alın onu, atın cebinize mesela. Çok rahat edebilirsiniz. Son öneri de spor salonunda duş almayın bu dönemde bence. Çünkü duşlar da yine aşırı nemli ve bakterilerin, virüslerin çok sevdiği ortamlardan biri. Spor salonunda da orada farklı farklı bir sürü insanın girip çıktığı yerler olduğu için buradaki duşlarda, kabinlerde buraları da bence kullanmayın. Gidin hemen evinizde duşunuzu alın. Gelelim antrenman kısmına. Biz de birazdan antrenman yapacağız zaten. Bugün spor salonu bayağı bir kalabalık olduğu günlerden biri. O yüzden dedik gitmeyelim şimdilik. Ne, neler olacağı belli değil yani. İtalya'yı gördükten sonra orada da iki vakayla başlayıp sonraki hafta bir anda katlanarak artmaya başladı. Bu ara dedik birazcık biz de spor salonuna gitmeyelim. Dışarıda antrenmanımızı yapalım. Burada şöyle düşünebilirsiniz, hani vücut halinde ne kadar kaslarımızı çalıştırabiliriz gibi. Bir defa bu geçici bir süreç. Bunu böyle düşünüyoruz. En azından şimdilik öngörülen bu şekilde. Ve bu süreçte çok fazla bir kas kaybedemezsiniz zaten. Yani kas kaybetmek öyle bir günde, iki günde, bir ayda, iki ayda çok kolay olabilecek bir şey değil. Özellikle aktif bir şekilde siz egzersiz yapmaya devam ediyorsunuz. Yani evet, ilerlemeniz birazcık zorlaşabilir ama Bu süreci birazcık böyle hani spor salonuna gidemiyorum ve her şeyimi kaybedeceğim süreci gibi değil de e, sportif anlamda kendinize farklı beceriler ekleme anlamında bir fırsat olarak görebilirsiniz. Havalar da güzelleşmeye başladı. Vücut ağırlığıyla yapılan farklı birçok egzersiz var ve bunların gerçekten çok uzun sürede öğrenilebilen de egzersizler var. Yani gidip bir muscle up yapmayı bilmiyorsanız mesela bunu öğrenmeye kendinizi adayabilirsiniz. İşte pistol squat yapamıyorsanız bunu öğrenmeye çalışabilirsiniz ve bu da sizin hem kas gelişiminizi devam ettirmenizi sağlar hem de kendinize ekstra farklı bir beceri de eklemiş olursunuz. Şimdi size aktaracağım antrenman programı birazcık minimal gelebilir. Hani bu kadarcık hareket mi yapacağız diyebilirsiniz ama yaptığınızda gerçekten güzel bir program olduğunu fark edeceksiniz. İlk hareketimiz güzel bir bacak hareketi. Oturacak bir yere ihtiyacınız var. Bir ayağınızı öne alacaksınız ve diğer bacağınızın üzerine çömelerek bir yere oturacaksınız. Daha sonra oturduğunuz yerden patlayarak, yani hızlı bir şekilde kalkmaya çalışacaksınız. Burada alçalırken daha kontrollü, yavaş bir şekilde alçalıp oturduktan sonra komple bütün ağırlığınızı bırakıp sonra bir anda tak diye patlamaya odaklanacaksınız ve sağ bacak, sol bacak şeklinde sırayla gidebilirsiniz. Ağırlık da kullanabilirsiniz. Evde artık ne bulursanız, yani damacana olur, bir şey olur veya belki ağırlığınız vardır, onlardan faydalanabilirsiniz. İkinci hareketimiz yine temel ve en iyi sırt hareketlerinden biri olan barfix. Eğer dışarıda yapıyorsanız parklarda bulabilirsiniz. Barfix çekebileceğiniz bir yere mutlaka denk gelirsiniz. Ama evde antrenman yapıyorsanız ve barfix çekebilecek bir yeriniz yoksa bence mutlaka bir kapı barfix'i ya da koridor barfix'i alın kendinize. Kapılara bu yukarıdan takılan şeylerden ziyade çevirerek sıkışanlar, hatta onun çivileme opsiyonu da oluyor kapıya. Onlardan almanızı tavsiye ederim. Daha dayanıklı, daha sağlam oluyorlar. Hatta imkanınız varsa koridor barfix'i deniyor. Onlar birazcık daha uzun oluyor. Evinizde öyle bir koridor tarzı bir yer varsa oraya direkt asabilirsiniz. Daha geniş tutuşla barfix çekme imkanınız olur bu şekilde. Kapı barfix'i ve evde antrenman yaparken kullanabileceğiniz birkaç tane de ürünün linkini açıklamalar kısmına koyarım. İhtiyacı olanlar oradan bakabilirler. Ben sizin için böyle fiyat performans sağlam birkaç ürün listelerim aşağıya. Onlardan yararlanabilirsiniz. Eğer barfix yapamıyorsanız ve veya nasıl yapacağınızı öğrenmek istiyorsanız bundan önce yine parkta spor yapma ile ilgili bir video çekmiştim. Kartlar kısmına onu koyacağım. O videoyu izleyip daha detaylı izle- görebilirsiniz bu hareketlerde yaparken nelere dikkat edeceğinizi, nasıl bir formda yapmanız gerektiğini veya yapamıyorsanız alternatif olarak neleri yapabileceğinizi o videoda anlatmıştım. Üçüncü ve son hareketimiz de bildiğimiz şınav. Şınav çekerken de yine faydalanabileceğiniz aparatlar var. Şınav aparatları. Benim evdeydi, çıkarken almayı unuttum yanıma. Ee, onunla da yaparsanız eğer bilek ağrısı gibi problemler yaşıyorsanız onunla daha rahat yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu hareketleri arka arkaya yapıyoruz. Yani önce tek bacakla çömelme hareketini yapıyoruz. Daha sonra yirmi otuz saniye ne kadar ihtiyaç duyuyorsanız dinlendikten sonra ikinci hareketi yapıyoruz. Sonra birazcık dinliyoruz. Sonra üçüncü hareketi yapıyoruz. Üç hareketi de bu şekilde bitirdikten sonra tekrar ilk hareketin ilk setine geçiyoruz. Bu şekilde tık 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 yapıyoruz. Set ve tekrar sayıları hakkında size sabit şeyler söylemeyeceğim çünkü kişiye göre değişecektir bu durum. Ama bunu nasıl belirleyebileceğinizi size söyleyeceğim. Öncelikle hareketlerin hepsini bir defa maksimuma gidecek şekilde yapın. Bunu ilk etapta yapıyoruz yalnızca ne kadar dayanıklı olduğumuzu belirlemek için. Örneğin şınav çektiniz. Maksimum şınav tükenene kadar denediniz ve atıyorum yirmi tane şınav çekebildiniz. Tamam, bu sayıyı bir kenara not edin. Daha sonra barfix aynısını deneyin. Denediniz ettiniz, atıyorum sekiz tane barfix çektiniz. Barfix sekiz. Ee, tek bacakla çömelmeyi denediniz. İki bacak içinde on ondan toplam yirmi kere yapabildiniz atıyorum. Bu sayıları yazdıktan sonra bunlar sizin bir sette maksimum yapabildiğiniz tekrar sayısı. Bunu üç ile veya dört ile çarpıp toplam bir tekrar sayısı bulacağız kendimize. Eğer spora yeni başladıysanız ve bu hareketlerde çok da iyi değilseniz, daha yeni yeni yapıyorsanız üç ile çarpmanız yeterli olacaktır toplam tekrar sayınızı belirlerken. Ama daha ileri seviye hissediyorsanız, kendinizi daha dayanıklı hissediyorsanız, daha uzun süre antrenman yapmak istiyorsanız dört ile çarparak da veya beş ile çarparak da bu toplam tekrar sayısını belirleyebilirsiniz. Toplam sayıyı belirledikten sonra şu şekilde olacak. Örneğin ben şınavı çektim. yirmi benim maksimumum. Bunu aldım ben dört ile çarptım. Orta seviye bir sporcu olduğumu varsayalım. seksen elde ettim. seksen benim bu antrenmanda ulaşacağım toplam şınav sayısı. Benim hedefim bu sekseni bitirmek olacak. Daha sonra aynı döngüyü yaparken yaptığımız her sette bir not defterine ya da telefonunuza hemen yaptığınız tekrar sayısını kaydedeceksiniz. Ve hedefiniz o toplam sayıya ulaşmak olacak. Bunu artık üç sette de yapabilirsiniz, dört sette de yapabilirsiniz, beş sette de yapabilirsiniz. Ne kadar sete ihtiyaç duyarsanız toplam tekrar sayılarını bitirecek şekilde bu döngüyü sürekli tık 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 hareketleri sırayla yapacaksınız ve toplam sayıyı bulacaksınız. İlerleme metodu olarak da bildiğimiz gibi bizim gelişmeye devam edebilmek için yaptığımız işi bir şekilde arttırmamız gerekiyor. Normalde antrenman yaparken daha yüksek ağırlıklar kullanarak bu ilerlemeyi sağlayabiliyoruz ama vücut ağırlığıyla çalışırken böyle bir imkanımız olmadığı için değiştirebileceğimiz şey bizim tekrar sayıları veya aynı antrenmanı daha kısa sürede yapmak. Daha kısa sürede yapmak birazcık daha kondisyon anlamında bize fayda sağlayacağı için bunu yerine toplam tekrar sayısı üzerinden takip edip bunu arttırmak daha mantıklı olacaktır. Örneğin ben seksen ile şınava başlamıştım. Bir sonraki antrenman bunu seksen beşe çıkarmaya çalışırım. Sonra doksana çıkarmaya çalışırım. Yavaş yavaş bunun temposunu arttırarak, güçlenerek bu şekilde devam edebilirim. Kayıtta mı hala? Kaç dakika olmuş? Oha, çok iyi lan. Tamam. Antrenman programı bu şekildeydi. Instagram'a yine güzel, kolayca telefonu hemen kaydedip böyle görebileceğiniz şekilde bu antrenman programı ile ilgili de bir post atarım. Mutlaka Instagram'dan da takip edin. Elinizin altında bulunsun. Antrenmanı yaparken direkt açıp onun üzerinden gidebilirsiniz. Programa bakarak ilerleyebilirsiniz. Korona hakkında öneriler de bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmadıysanız eğer kanala şuradaki yuvarlaktan abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız da aşağıdaki beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Sporcu arkadaşlarınızla eyvah ne yapacağız, spor salonuna gidelim mi gitmeyelim mi gibi sorular al- alan arkadaşlar da bu videoyu arkadaşlarıyla paylaşabilirler. Böylelikle daha fazla insana ulaşabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi antrenman.